Ajan Hugo, Doktor Nogo'yu batırmalısın. Şehrin kaderi senin ellerinde.
Merak etmeyin Bayan Alltoobright. Deli kurbağaları batırmak uzmanlık alanımdır.
Devam et Ajan Hugo. Batır o deli kurbağayı. Başarabilirsin.
Ajan Hugo.
İşte aradığımız troll. Batırın onu.
Al, bu sana öğretmiştir.
Aptal troll! Doktor Nogo'nun bu kadar kolay pes edeceğini mi sandın?
Yapabilirsin ajan.
Pardon.
Şirin ufak troll. Vurun onu.
Ben W. Dövüşmen gerekebilir Hugo.
Bu troll beni çıldırtacak. Ama neyse ki oynayacak son bir kozum daha var.
Ajan Hugo, takibe devam et. Eğer batırırsan işi bitecek ve şehir kurtulacak.
Adım Ajan Hugo. Sakın unutma.
Alarmı çalıştırın. Düşman trolü göründü.
Hadi.
Troller. Ne de seviyorum onları batırmayı.
Adım Hugo.
Evet.
Hayır. Ne oldu?
Ajan Hugo, bu mutlu son için sana ve sadece sana teşekkür etmeliyiz. Bunun için büyük bir zevkle Bayan Honeybunny sana Risk'in birinci sınıf şeref madalyasını sunacak.
Bravo. Bir trolün bunu yapabileceğini hiç düşünmezdim. Ben bile daha iyisini yapamazdım.
Pekala. Eğer bana ihtiyacınız olursa söyleyin yeter.
Artık yataklarımızda rahatça uyuyabilmemizi ve Doktor Nogo için endişelenmemize gerek kalmamasını sana borçluyuz. Tebrikler!
İnanamıyorum. Güzel planım mahvoldu. Bir troll yüzünden. Hayır, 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 hayır. Ama bekleyin, geri döneceğim. Daha bile kötü, yepyeni bir planla hem de. Ve bu sefer beni hiçbir aptal troll durduramayacak. Doktor Nogo intikamını alacak. <laughs>
Ajan Hugo ile Bayan Honey Bunny'nin nereye gittiğini gören oldu mu?
Ne yapıyorsun dostum?
Ben alltoobright. Risk posta kamyonu saldırıya uğradı ve gizli belgeler şehrin her yanına dağıldı. Tüm gizli dosyaların bu posta kutusuna dönmesi gerekiyor. Gizli dosyaları toplamak için çarpı düğmesine bas. Görevi başka bir ajanın almasını istersen kare düğmesine basabilirsin. Her dosyanın altındaki sayıya bakarak riskin sırlarının dökülmesini önlemek için toplaman gereken dosya sayısını görebilirsin. Unutma, botta bir seferde ancak birkaç gizli dosya taşıyabilirsin.
02'den Ajan Hugo'ya. Ne yapıyorsun troll?
Hey, dikkat et biraz.
02'den Ajan Hugo'ya. Daha kaç tane yanlış atış yapmayı düşünüyorsun?
Kazara oldu. Sakin olun, sigortalı.
Pardon ama genellikle yandan geçenleri vurur musun böyle?
Ups.
Hey, neler yapıyorsun?
Hey, ne yapıyorsun? Şikayet edeceğim bunu.
Ne? Hey, sakinleş dostum.
02'den Ajan Hugo'ya. Bu çok kötü bir atıştı.
Ben alltoobright. Unutma ki orada riski temsil ediyorsun Ajan Hugo.
Ah, ne yapıyorsun? Saçmalık bu.
Ups. Tamir faturasını riske gönderin. Merhaba.
Ah, bu kadar yeter. Buna daha fazla katlanamayacağım.
Hey! Beni vurdun dostum.
02'den Ajan Hugo'ya. O sivil botuydu.
Ay! Derdin ne?
İyi iş Ajan Hugo. Yeterli sayıda dosya topladın ve riskin sırlarının ortaya çıkmasını önledin. Ben alltoobright. Yalnızca kötü adamları vur Ajan Hugo. Ben alltoobright. Şikayetler alıyoruz Ajan Hugo. Doğru hedefleri vurduğundan emin ol.
Ben W. Ajan Hugo. Belki de kötü adamları vurmayı denemelisin.
Ajan Hugo değil mi bu? Botunla biraz hız yapmak istemez misin?
Şehirdeki en hızlı troll olduğum söyleniyor.
Eğer görev ortasında boş zaman bulursan rekorumu kırmayı deneyebilirsin. Altın. Beyaz noktaları takip et. Ajan 02'ye karşı yarışmak için çarpı düğmesine, durmak için kare.